Muhammed gol pozisyonu. Son anda Ufuk. İkinci vuruş ve gol.
Sayın seyirciler, Spor Toto 2. Lig Beyaz Grup lideri Balıkesirspor Yeni Malatyaspor deplasmanına hem galibiyet hem de güçlü rakibini saf dışı bırakmak için gitti. 39 puanla ligin zirvesinde yer alan Kırmızı Beyazlılar en yakın rakibi İnegölspor'dan 4, yarın karşılaşacağı Yeni Malatyaspor'dan da 10 puan önde olmanın avantajını korumaya çalışacak. Yarın saat 13.30'da Malatya İnönü Stadı'nda başlayacak zorlu mücadeleyi Ankara bölgesi hakemlerinden Sarper Barış Saka yönetecek. Yardımcılıklarını aynı bölgeden Mehmet Sinan Akgül ve Osman Karakaş yapacak. Müsabakanın dördüncü hakemi ise Konya bölgesinden Mustafa Aydın. Öte yandan maçın oynanacağı gün meteoroloji yetkililerinin tahminine göre maçın oynanacağı gün ve saatlerde Malatya'da yağış beklenmiyor. Hava sıcaklığının en düşük 2, en yüksek 10 derece olacağının açıklanması her iki takımı da sevindirdi. Yeni Malatyaspor'da stoper Evren Kürkçü'nün sakatlığı sürüyor. İstanbul'da tedavi olan başarılı futbolcu maç kadrosunda yer alamayacak. Ayrıca hafif sakatlığı bulunan Muhammed Şeker de son idmana katılamadı. Muhammed hakkında son karar maç günü verilecek. Balıkesirspor'da ise Gökhan haricinde önemli bir sakat ve cezalı oyuncunun olmaması moralleri yükselten diğer bir etken olarak göze çarpıyor. Yeni Malatyaspor Balıkesirspor maçının naklen yayını için yapılan girişimlerse sonuçsuz kaldı. Yeni Malatyaspor Yönetim Kurulu'nun seyirci sayısını etkileyecek olması nedeniyle maç yayınına izin vermediği öğrenildi. Balıkesirspor Teknik Patronu İsmail Ertekin maçın zor geçeceğini ancak kazanmaya yakın olduklarını söyledi. Ertekin, Malatya zor bir deplasman olarak görünüyor ancak bu maçı kazanacak güçteyiz. 3 puan alarak evimize avantajımızı koruyarak dönmek istiyoruz dedi. Yeni Malatyaspor Teknik Patronu Mehmet Altıparmak da maçla ilgili ümitli olduklarını vurguladı. Genç teknik adam, takım olarak herkes işin bilincinde. Hava olarak en üst düzeydeyiz. Taraftarımızla bütünleştiğimizde 3 puanı alan taraf biz olacağız dedi. Balıkesirspor'un maça Ahmet, Caner, Rıza, Hasan, Kerem, Salih, Ertuğrul, Ali Akburç, Muhammed Reis, Mustafa Şen, İlyas 11 ile çıkması beklenirken Yeni Malatyaspor'un Vedat, Ömer, Erdal, Ercan, Mehmet Türk Mehmet, Yasin, Yılmaz, Eren, Hacı Mustafa, Halil, Okan tertibiyle sahada yer alması sürpriz olmayacak.